Dostum sen bize müsaade etsene biraz.
E, senaryo yazıyorum ama İskender. Arkadaş bana öyle bir fikir verdi ki. Bak şimdi. He. E, ben sizi yalnız bırakayım o zaman.
Sağ ol dostum.
Peki. E, tamam, ben içeride devam ederim.
Taze. Bizim ev işte böyle şenliklidir. Bu da böyle bir ara geldi. Kaldı yaşıyor burada. Ya işte öyle. Eskiden öyle değildi tabii. Daha sakindi. Hanım, oğlan, ben. Çekirdek aile. <laughs> Sabahları kahvaltımızı ederdik. Biraz üzengi muhabbeti. Ondan sonra ben taksiye, oğlan okula, hanım ev işlerine. Bütün gün deli gibi çalışırdım. Akşam elim kolum dolu poşetlerle dönerdim eve. İşte koşturur saldırırlar filan poşetlere. Derdim ki yani bir gün elim boş gelse beni bu eve almayacaksınız ha. Sonra gene yemek, muhabbet. Otururduk televizyonun karşısında. Ben bu koltukta uyurdum. Öyle. Uyuklardım yani. Sonra Pakize beni kaldırırdı. İşte biraz meyve soyar filan. Meyve <laughs> yedirirdi bana. Öyle. Hay huy içinde. Geçer giderdi zaman. Sonra ne oldu bilmiyorum. Her şey birdenbire değişti. Zaman daha mı hızlı akmaya başladı acaba? İnsan yaşlanınca zaman biraz daha yavaş ilerlesin istiyor galiba. Öyle mi oluyor acaba? Öyle midir sence de? Yaşlanınca? Lan. Neyse ne. Yani ez cümle şu. Ben yaşayacağım kadar yaşadım. Benim için tamamdır ya. Benim canımı al. Gidelim buradan. Ne diyorsun? Ne diyorsun? He? Benim canımı diyorum. Aldı diyorum. Ölüm. Ölüm.
Ya şş, alo.
He, dalmışım.
Dalmış. Bir saattir laf anlatıyorum ben. Dünya kadar laf anlattım. Dinlemedin mi hiçbirini?
Hanımla oğlanla kahvaltı ederdik dedin ya.
Evet.
Aha bu sohbetin sonu gelmez dedim. Orada sızdım ben zaten.
Aşk olsun ya. Aşk olsun ya. Bu kadar laf anlattım ya. Neyse çok şey değil. Hakikaten yaşlandım ben herhalde. Ölüm de beni dinlemiyor artık. Yaşlandım.